Merhaba arkadaşlar, size bir bilgilendirme videosu atmak istedim. Uzun süredir beklenen GeForce Now'un fiyatı Türkiye için belli oldu arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz, fiyatı aylık yetmiş dört doksan Türk lirası olarak açıklandı. Açıkçası beklenenin çok üzerinde bir fiyat bu. Pek çok herhalde gamer'ı biraz üzmüştür. üç temel paketi var. Basic olan ücretsiz. İşte bakıyorsunuz bunda sadece bir saatlik oturum süresi veriyor size. E, pek işe yarar bir paket değil açıkçası. Asıl genelde talep görecek olan şu ortadaki diye düşünüyorum. üç aylık premium. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz nokta yedi lira. İşte yüz elli lira diyelim buna. Bu lansmana özel bir fiyat yapmışlar. E, aylık almak isterseniz de işte burada görüyorsunuz yetmiş dört virgül dokuz yani yetmiş beş lira aylık ücret ödeyeceksiniz. Evet, bir süredir bu bekleniyordu. Bildiğiniz üzere Şubat, on beş Şubat'tan beri Türkiye'de beta aşamasında test ediliyordu. Ee, kullanıcılar sunucuları, Türkiye sunucularını kullanıp test edebiliyorlardı. Bir süredir bekleniyordu dediğim gibi ve yetmiş dört doksan, kısacası işte yetmiş beş lira olarak fiyatı belirlendi. Herhalde pek çok oyuncu arkadaşımız bu fiyattan dolayı biraz üzülmüştür. Çünkü beklentinin çok üzerinde çıktı açıkçası. Daha uygun bir fiyat bekliyordum ben de şahsen. Çok oyun oynamasam da bir süredir bunu takip ediyordum. Evet, bu bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle size bilgi vermek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.